Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft videosunda çıplak bölümünde yeni karşınızdayım. Hmm, daha zor olacak demiştim. Ben orada öylesine kazarken toparlayacağım demiştim bölümü arkadaşlar. Öylesine kazarken ve hmm, hile yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. doksan, yani iki yüz elli beş tane de şey aldım arkadaşlar. Nedir onun adı? Ee, neydi ya? iki yüz elli beş tane şey aldım işte. Işık aldım arkadaşlar. Çünkü şey, benim orada bölümümde öldüğümde şeyler gittim gelmişti. Boş boşuna ölmüştüm. Bakın her yerden iron fışkırıyor. O derece bir tane biraz daha adam gibi kömür çıksa müthiş olacak. Ben burada öldüm arkadaşlar sıcakken. Öldüm tabi. Öldüğüm için arkadaşlar çok güzel oldu. Ben çok güzel oldu diyorum ya. Işık almamı da sebep çıktı işte. Böylelikle yani hile demeyelim bence. Sizi memnun etmek olsun bunun bir şeyi. Yani bakın hemen yanında bir taş almak için kazdım yerine. Şu ben şuradaki şeyi almak istiyorum kardeş. Bana yardımcı. Ne kadar rahat geçtim ama. Ne kadar güzelim. İşte böyle arkadaşlar, böyle gitti. Ne kadar çok iron çıktı. Tamam, fazla varmış. Burada devam yoktur. Varmış. Daha da var. Var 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 varmış. Güzel, şu an sekiz tane iron. Daha sekiz tane daha fazla da. Daha da çıkar mı çıkarmış. Onu anladık. Güzel oldu. Oo, burası sömürmelik iron. Benim kaç tane iron var? on bir tane mi iron var? Oo, bunlar bize oo, buz, buz, buz geliyor artık. O kadar iron'ımız yok. on yedi iron. Çok iyi bence şu an burada. Buna göre yok. Daha ironlarımız iron, iron, iron. Gömür çok lazım ya. Doğru değil inşallah. Her yere maşallah. Şöyle yukarıya da böyle şuralara doğru bir koyalım. Suyun şurada hemen var. Yani cobblestone'da fazla işimize yaramıyor. Dışarıda anırıyorlar arkadaşlar. Anırıyorlar bildiğin ya. Şu şuraya da bekleyin. Şunu kazayım da ben bir.
Bir altı yedim ben. Çok kötü oldu o alt. Amanın ölüyordum. Orada bir sürü iron çıkabilirdi. Kömür lazım ya. En güzeli kömür abisi. Arkadaşlar default'u kapattım çünkü bayağı bir canavar var dışarıda. Çünkü zor demiştim size bu oyun. Bayağı bir canavar var. Yani bölümde de zor. Çıplak daha zor Minecraft'ta çünkü evsizsin yani, mağarada yaşıyorsun. Mağaranın içinden canavarlar dolacak. Onu bunu yapacağım. O yüzden kılıcın fazla olması lazım. Oo, altın be. Ama altın buna kazılmıyordu herhalde. Bunlar siyah altın kazılmıyormuş. Buraya yine gelmeyi düşünüyorum ya. Güzel oldu. Yani hmm, kazma maskalı şey yapacağım. Biraz da taş kasalım ki dışarı çıkmayayım beyler. Yani o kadar da şey değil yani de. Tamamdır. Artık yani sudan şöyle yukarı doğru çıkabiliriz. O su. Ya kömür yok ya. Kömür yok mu abi? Bu ne ya? O iron'u bırakmış. Şuralara ışık dolduralım. İlerisi de görür. Buradan açalım belki. Kendi ecelimi kendim yapacağım. Kömür lazım beyler bana. Kömür. Oha. Iron cennet. Iron cennet. otuz tane iron iyi bana. Yani iyi değil, çok iyi, çok iyi, çok iyi. otuz üç tane falan var. Bana ne lazım diye sorarsanız. Kömür olmazsa hiç balta olmaz. Tövbe tövbe. Işık koyduk la, ışık ışık sadece. Ama o kadar... Aa, kömür buldum. Yani çok anlamsız olurdu bence çünkü o kadar şeyin içinde sadece kömür olmamış. O kadar iron'ın içinde yani kömür yok, bence biraz saçma olurdu. Bayağı bir saçma olurdu. Bayağı bir kömür kazalım. Çok iyi oldu bence arkadaşlar bu maden benim için de. Mağara, mağarada yaşamanın kolaylıkları var, zorlukları var yani, anlıyor musunuz arkadaşım yani. Videoda kaç dakika olmuş? Bak bu bölüm çok iyi ilerliyor bence arkadaşlar. Bu bölüm ben bitirmemeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki eğer Survivor isteseniz de geri dönemeyeceğim. O şeyde bölüm iki falan. İsteseniz isteseniz çok izleseniz bile dönemeyeceğim çünkü sildim. Çok iyi alt yedim ve sildim. Da gömür yok mu la? Çok az çıktı bence. Yani yirmi bir tane. Iron bir yerden bu kadar çıksa var ya. Sadece bir yerden diyorum ya. Bence ben çok kaşındım, ben çıkıyorum. O kadar şeyden kömür yok. Yani buradaki sular bana yardımcı olduğu için arkadaşım. Şey yapmak istemiyorum yani. Ben bilerek şuraya girdim. Belki torcumu bulurum. Şu an yukarı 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 çıkıyorum. Tabi hepsini de bu çıkartmayacağı için. O iron, o iron alalım. Iron candır ya. Bence set yaparım ama set yapmayacağım. Bölümün zorluğu olsun. Set olmaz. Set sevmeyiz biz. Bir sessiz, setsiz adamız biz. Şöyle bir cobblestone koyarız çıkarız ya. Çok da sorun değil bence. Tamam işte buradan da burası da çıkmıyoruz işte. Bayağı iyi ya. Evim, evim, canım, evim. Değil mi la burası benim evim? Buraya ilk ışık koymuştum da o mağaraya gideceğim diye ışığı aldım. Hadi burayı da bayağı bir ışıkla donattık yine. Bayağı bir kırk tane iron'a geliyoruz kardeş. O kadar. Durururu. Eve zengin şekilde geri dönüyoruz. O kendi kendine zıpladı. İstesem o kadar çok zıplatamam ha. Arkadaşlar, aa bak bu çok iyi olur. Ben evi yemek için şey yapacağım. Aha, şimdi buraya gidiyoruz. Hop. Hepsini koyalım, hepsini koyalım. Buraya bir en az kadar gider buna. Yok. Şimdi al git. Altı tane gider, hadi yedi olsun. Gider yani, anlıyorsun. Şu an chest'e doldurayım biraz. Şunları ayırayım. Böyle ayırayım ki böyle ayırayım, ayrı ayrı böyle gideyim. Tamam, bana bir bu kadar on tane kalsın. Şunu bırakayım. Kömürü bırakayım.
Oha, chest'in içindekiler boşalmış. Lan yirmi üç tane odunum vardı. Bu oyun çok zorun zor şey yapıyor. Yani böyle şeyler oluyor. Yani siz bug falan şey diyebilirsiniz ama çok zor bir oyun yaptım. Yani default'u kapatabiliyorsun. Tek şey o zaten. Aa bak bur burayı da açmıştım hani. Evet, biraz da aydınlatalım bak. Avize yapacağım yakında buraya. Head Soccer'da, yani Head Soccer diyorum, Allah'ım oyun takılmış ağzımdan ya. Müthiş müthiş görüntüler. Aa bitirdim ya. Çok iyi halt yedin Emir. Hmm. O zaman bir kaç tane çıkmış bakalım. yedi, yedi tane hala bir tane bile şey olmamış. sekiz tane çıkmış. sekiz tane en az bir tane götür işte. Yetmeyecek ama olabilir. Odun almaya gideceğim ben ya. Of, şimdi odun nerede? Iron'ı bırak. Abi. Iron'ı artık yanıma alacağım arkadaşlar çünkü yiyor. Yiyor, anlıyor musun? Bir bölümünü koyabiliyorum. O derece. Video çok hızlı geçiyor bence. Bakın on dakikası bile olmuş videonun. Çünkü ben on beş dakikalık videolar yapıyorum. Biliyorsunuz benim ağaç kesme yerimi. Önceki videolarımı da izlerseniz. Arkadaşlar neredeyse üç bölümü de aynı anda koymayı düşünüyorum. Çok zor ama arkadaşlar o derece değil. O derece değil. Hani siz böyle hemen of of hemen bir köy evinde doğarsınız. Bilir köy evinde de doğmadım ya. Köy evinde doğsam mağarayı nasıl bulabilirim? Çok şanslıyım. Aslında benim aklımda böyle fikir yoktu. Zor zor diye açtım. Sonra şey çıktı. Mağara çıktı. Hadi bir daha da zorlaştıralım için dedim. Belki iron'lar da biraz da kolaylaştı diye düşündüm. Böyle oldu yani. Ben orada oradaki oradaki altını gözümü diktim ha, söyleyeceğim. Ben altın kılıç yapmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Bir dakika. Hmm, bir dakika arkadaşlar. Bir şey arıyorum. Anne! Videodayım. Hayır, kapatamam. Hayır. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hmm.
Arkadaşlar diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ahmo, Emo. Ya Emo Ahmo çıldırdı. Unutmayın arkadaşlar abone olmayı. Abone ol, yani buna bu videoya like gelirse daha hızlı çekerim. Zaten hızlı çekiyorum, daha da hızlı çekerim arkadaşlar. Yani ne olacak? Sorun yok benim için. Hop, yirmi tane de bırakırım. Bakalım videoya on iki dakika hemen. Şu oğlunun bence bir on beş tane ya da bir tane on dörtte bırakayım. Tuttunuz, eve gidelim. Evde de videoyu bitireyim. En mantıklısı o şu an. Her yere chest koymuş. Ay chest diyorum ya. Bak şimdi chest'tekiler yok olursa Allah'ım. Neler olur neler. Kömürlere yazık olur anca. Dur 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 bakalım. dört tane de on sekiz tane. Oha, bence yetecek. Artacak bile. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Teşekkürler. İyi oyunlar. Beğenseniz ben beğenseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi oyunlar. Siz de benimle beraber oynayabilirsiniz İstanbul'daysanız. Teşekkürler.